Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu saygıdeğer dinleyicilerim ve saygıdeğer izleyicilerim. Bugün kısmetse Âl-i İmrân Sûresi'nin yüz altmış altıncı ayetinden yüz yetmiş üçüncü ayetine kadar hep birlikte okuyacağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden sana sığınıyoruz ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan, çok acıyan ve sonsuz merhamet sahibi olan Allah'ın adıyla bugünkü okumamıza başlıyoruz inşallah. Estaizu billah. İki birliğin karşılaştığı gün sizin başınıza gelenler ancak Allah'ın dilemesiyle olmuştur ki bu da müminleri ayırt etmesi ve münafıkları ortaya çıkarması içindi. Bunlara gelin Allah yolunda çarpışın ya da savunma yapın denildiği zaman harbetmeyi bilseydik elbette sizin peşinizden gelirdik dediler. Onlar o gün imandan çok kafirliğe yakın idiler. Ağızlarıyla kalplerinde olmayanı söylüyorlardı. Halbuki Allah onların içlerinde gizlediklerini daha iyi bilir. Evlerinde oturup da kardeşleri hakkında bize uysalardı öldürülmezlerdi diyenlere, eğer doğru sözlü insanlar iseniz canlarınızı ölümden kurtarın bakalım de. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölü sanmayın. Bilakis onlar diridirler. Allah'ın lütuf ve kereminden kendilerine verdikleri ile sevinçli bir halde Rableri yanında rızıklara mazhar olmaktadırlar.
Arkalarından gelecek ve henüz kendilerine katılmamış olan şehit kardeşlerine de hiçbir keder ve korku bulunmadığı müjdesinin sevincini duymaktadırlar. Onlar Allah'tan gelen nimet ve keremin, Allah'ın müminlerin ecrini zayi etmeyeceği müjdesinin sevinci içindedirler. Yara aldıktan sonra yine Allah'ın ve peygamberin çağrısına uyanlar, özellikle bunların içlerinden iyilik yapanlar ve takva sahibi olanlar için pek büyük bir mükafat vardır. Bir kısım insanlar müminlere, düşmanlarınız olan insanlar size karşı asker topladılar. Aman sakının onlardan dediklerinde bu, onların imanlarını bir kat daha arttırdı ve Allah bize yeter. O ne güzel vekildir dediler. Estağfirullah. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Sadakallahül azim. Azim olan, sonsuz ulu olan Allah doğruyu söyledi ve bir açıklamamız ile bugünkü okumamızın da sonuna geleceğiz inşallah. Rivayete göre Uhud Savaşı'nda Müslümanların bir ara bozulduktan sonra tekrar toparlanmaları üzerine önemli bir sonuca ulaşmayan düşman ordusunun kumandanı Ebu Süfyan, savaş alanını terk ederken Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme, "Ey Muhammed! Önümüzdeki yıl Bedir meydanında seninle tekrar karşılaşacağız" tehdidini savurmuş. Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de şöyle karşılık vermiştir. İnşallah.
Ertesi yıl Ebu Süfyan'ın böyle bir hazırlık içinde bulunduğu haberi Medine'ye ulaşınca Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir süvari birliği ile düşmanı karşılamaya çıkmıştı. İşte yukarıdaki ayet, düşman tarafından gelen bu haber karşısında Müslümanların azim ve kararlılığını, onların yüksek moral gücünü takdir ve ifade etmektedir. İnşallah bizler de her zaman Estağfirullah, Hasbunallahu ve ni'mel vekil diyenlerden oluruz. Yani Bismillah, Allah bize yeter. O ne güzel vekildir diyenlerden ve yaşayanlardan olmayı Allah tüm insanlara nasip eylesin. Hepimize hidayetler nasip eylesin. Tüm dünya insanlarına ve bizlere, tüm dünya insanlarına da doğru yolu bulmayı ve hem bu dünyada hem öbür dünyada saadetler nasip eyler inşallah diye duamızla bitirmek istedim. Beni dinleyip takip ettiğiniz için sizlere canı gönülden çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim.